Evet arkadaşlar, sevimli köpeğimiz Cesur. Kaçma oğlum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi av köpeği. Cesur tut bakalım oğlum. Arkadaşlar sevimli köpeğimiz Cesur, yani komşumuzun köpeği Cesur. Cesur arkadaşlar hiç yerinde durmaz. Cesur hiç yerinde durmuyor musun oğlum? Hı? Hiç yerinde durmuyor musun sen? Bak bak arkadaşlar var, izliyor.
Al, al. Lütfen, lütfen. Al. Al.
Cesur tuttu mu lan?
Tutmadı.
Akıllı köpek. Cesur gel bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cesur susamış.
Hadi hadi. Yakala.
Burada arkadaşlar burada da küçük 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 çocuğumuz Cesur var. Cesur hiç yerinde durmaz. Bir saniye. Son bir tane küçük mü?
Ama niye şey yapma?
Küçük mü toplasam? Cesur tut bakalım oğlum. Tut bakalım.
Dur bana yay, bana.
Arkadaşlar nasıl tutuyor? Oo!
Aa! Hı?
İyi misin Kerem?
Kirletti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani köpek harbi on numara.
Kirletti beni.
Bakın dilini dilini sağa çıkarıyor. Dilini sola çıkarıyor. De Cesur dilini sola çıkar bakalım. Harbi arkadaşlar on numara köpek yani, vallahi akıllı köpek.
Gel, dur.
Arkadaşlar bu köpeği satmıyoruz tabii ki. Ta tabii akıllı köpek olduğu için satmıyoruz yani.
Hı?
Arkadaşlar burun arkadaşlar cinsi erkek ama arkadaşlar akıllı köpek yani. Arkadaşlar kürü kahverengi, ee, zaten görüyorsunuz yani. Kürü kahverengi. Ee, arkadaşlar cinsiydi.
Hı.
Yani cinsi cinsi henüz belli değil.
Korkuyor.
Cinsi henüz.
Korkuyor.
Dur elleme elleme. Köpek korkuyor korkuyor Kerem, korkuyor korkuyor senden. Senden korkuyor. Cesur. Cesur tut bakalım oğlum.
Oh, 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 oh.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani. Şimdi videonun da sonuna geleceğiz. Akıllı oğlum, akıllı.
No, bana ayık yer, bana. Bana da ayık yer, yer misin be?
Akıllı oğlum benim, akıllı akıllı.
Bana ayık yer.
Cesur kameraya bak. Cesur.
Ayık yer, ayık.
Cesur kameraya bak bakalım oğlum.
Ayık yer, ayık bana.
Cesur gel bakalım oğlum, gel.
Be ayık yer, ayık yer, ayık.
Gel Cesur.
Of, ayık şöyle yaptı.
Aha. Cesur. Hiç yerinde durmaz arkadaşlar. Sürekli sağa sola sağa sola koşar. Akıllı köpek Cesur çünkü. Neyse bu videoyu YouTube'a arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Hepinize hoş geldin, bay bay bay. Ben de şimdi kaç.